Bebeklerde temel yaşam desteği sıfır bir yaş bebek olarak kabul ediyoruz. Bebeklerde de yine öncelikle çevre güvenliğini sağlıyoruz. Hasta yakını varsa hasta yakınından izin alıyoruz. Genelde panik olabilirler. Mümkün olduğunca sakinleştirmeye çalışıyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz ve bebeğin öncelikle bilincini kontrol ediyoruz. Bebeklerde farklı olarak ayak topuklarına vurarak bilincini kontrol ediyoruz. Hafifçe bu şekilde. Eğer bebekten hiçbir tepki gelmiyorsa, pelte gibi ise bilinci kapalı demektir. Etrafta aratabileceğimiz birisi varsa birisini görevlendirerek yüz on ikiyi aratıyorum. Devam ediyorum. Bebeğin sıkan giysisi varsa gevşetiyorum. Ağız içini gözle kontrol ediyorum. Gördüğüm bir şey varsa eğer serçe parmağımla temizliyorum. Hava yolu açıklığı için baş geri çene yukarı pozisyonu veriyorum. Bebeklerde çok hafif başını geriye doğru atıyorum. Dil kökünü hava yolundan kurtarmak amacıyla ve bak dinle hisset yöntemiyle yine on saniye süreyle soluğunu kontrol ediyorum. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on. Eğer on saniye içerisinde soluk yoksa bebeğe temel yaşam desteği uygulamasına başlıyorum. Bebeklerde de temel yaşam desteği uygulamasına iki kurtarıcı solukla başlıyorum. Soluk verirken bebeğin hem ağzını hem burnunu ağzımın içine alacak şekilde ve bir ağız dolusu iki soluk veriyorum bebeğe. Daha sonra kalp masajıyla devam ediyorum. Kalp masajını iki meme ucundan çizdiğim hayali çizginin orta noktanın bir parmak altından orta ve yüzük parmağımla uyguluyorum. Burada göğüs kemiğini dört santim çöktürecek kadar yandan bakıldığında üçte bir oranında dakikadaki hızım yüz olacak şekilde otuz kalp masajı uyguluyorum. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tekrar bebeğime iki soluk veriyorum. Şu anda bir tur oldu. Eğer yalnız olsaydım bunu beş tura tamamladıktan sonra yüz on ikiyi arayıp tekrar iki solukla başlayarak temel yaşam desteği uygulamama devam edecektim. Bu uygulamaları yüz on iki gelinceye kadar ya da bebekten herhangi bir tepki gelinceye kadar devam ediyorum.